Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle Eternal Fire transfer güncellemesiyle aslında sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz Calyx'in ayrılıktan sonra Jotta'nın takıma tekrardan gelişi ve akademi yerine az kadroya çıkması, Sangal'daki performansı, Calyx'in bu saatten sonra neler yapacağı, Eternal Fire'daki olan değişikliğin mantıklı olup olmadığı tarzındaki her şeyden konuşacağız. Şimdi iki bin yirmi beşteyiz ve benim arka planım değişti, artık İzmir'deyim şimdilik. Eskişehir'e ne zaman tekrardan giderim onu bilmiyorum. Fakat konuşacağımız en büyük şeylerden bir tanesi yeni yılda olan değişiklik. En büyük sebeplerinden bir tanesi şu. Bu değişiklik zaten uzun zamandan beri bekleniyordu. Ve ee, Jotta'nın sadece Eternal Fire'da değil başka kulüplerde de adının çıktığını yabancı medyalardan eminim ki görmüşsünüzdür. Bu değişiklik kağıt üstünde mantıklı mı değil mi? Duygusal mı yaklaşıyoruz yoksa harbi harbi doğru bir karar mı alıyor yönetim? Birazcık bunlardan konuşacağız. Bilmiş olduğunuz üzere benim işim e-spor. Her ne kadar C S sektöründe çalışmasam da LoL sektöründeki olan altı yedi yıllık tecrübemle birlikte belli başlı fikirler belirteceğim. Katılırsınız, katılmazsınız onları yorumlara tartışabiliriz. Fakat öncelikle şu ana kadar benim gözümdeki iki bin yirmi dört yılı bence iki bin yirmi bir Stockholm'dan sonra Eternal Fire'ın yaptığı en başarılı yıldı. Ve bununla birlikte hem Blast finali hem Major Top sekiz bence muazzam bir başarıydı. Ve Eternal Fire'ın kurulduğu tarihten beri yaptığı dediğim gibi Stockholm'deki, e, iki bin yirmi bir olması lazım Immorlu kadrodaki performans haricinde bence yaptığı en güzel başarı buydu. Ve, e, Immorart X-Flood varken sıfırdan gelen bir Wikidia ile birlikte izlemiştik bu dönemki kadrosunu. Ve benim şahsen tatmin olduğum bir performansa sahip olan bir kadroydu dürüst olmamı isterseniz. Değişiklik neden iyidir? Değişiklik neden gerekir ve neden Eternal Fire'ın başarılı bir takım olduğundan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar kendi tecrübelerime göre bir proje sıfırdan gelip tutup bir başarı elde ettikten sonra yavaş yavaş düşmeye başlıyorsa o projedeki süre yavaş yavaş dolmaya gelmiştir. Ve bence bizim en büyük yaşadığımız problem şuydu. Blast finalinden sonra Navi'yi finallerde kaybettikten sonra o Dusky Flash'ı hele hele ulan hele hele o, o flash var ya, o flash. O muhabbetlerden sonra Eternal Fire'da downfall dediğimiz aşama yaşadı. Bunu sadece Eternal Fire değil, bunu herhangi bir takım yaşayabiliyor. Navi'nin gene bu dönemki majördeki, e, kötü performansı, daha önceki yıllarda Astralis'in arka arkaya dört tane majör kazandıktan sonraki olan downfall'u, eski takımlardan N I P, Virtus Pro gibi bir sürü örnekler verebiliriz. Şimdi her oyuncunun bir takımda yer alması gereken bir süre var arkadaşlar. Hiçbir oyuncu sınırsız bir şekilde takımda kalamaz. Çok nadir örnekler vardır. Bu örneklerden bir tanesi FaZe Rain'dir. Eski Astralis Device'tir.
Ve e, hatta ve hatta belli başlı durumlarında Eternal Fire'daki XANTARES'tir gibi de düşünebiliriz. Her takımın kendince bir karakteristikliği ve takımdaki insanların görevleri var. Kalanların da görevleri var, gidenlerin de görevleri var. Ve bununla da birlikte o süre dolduğu zaman arkadaşlar o görev artık yerine dolduramayan herhangi bir oyuncu kağıt üstünde duygusal olarak taraftar açısından, benim gibi bir taraftar olan birisi açısından baktığın zaman her ne kadar buradaki Calyx gönderiminde insanların büyük bir çoğunluğu üzülüyor olsa dahi, kola içişini özleyecek olsak dahilinde mantıklı bir karar. Çünkü takım bir yere kadar çıktı ve takım orada staklanmaya başladı. En büyük problemimiz ne? Firepower. Neden? MAJ3R zaten hiçbir zaman vuran bir oyuncu değildi. Prime döneminde çok daha genç olduğu dönemde de zaten Fragger bir karakter değildi MAJ3R. E, Woxic'in ara sıra ufak bir dengesizliği olabiliyor, görebiliyoruz. Ve takımın en büyük skor ağırlığını çoğu oyunda XANTARES artı Wicadia taşıyor. Ve bu ikisinin ara sıra yetmediği map'ler olabiliyor. Ve Calyx'in de bence ki en büyük problemlerinden bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle firepower. Ve skor konusunda ben şahsen Calyx'i ortalama olarak Eternal Fire kadrosuna koyduğum zaman dördüncü sıraya koyuyorum. Hani bence Woxic üç, XANTARES bir, e, Wicadia iki şeklinde benim gözümdeki sistem. MAJ3R beş doğal olarak I G L. Hani I G L'in skor katkısı vermesini çok fazla beklemiyoruz. Bu tabii ki de ortalama. Calyx'in ortaya çıktığı muazzam oyunlar var mı? Var. Ama kenara tamamen duygusallığı bir kenara bırakarak konuşmamız gerekiyor. Calyx çok kaliteli bir oyuncu mu? Kesinlikle ve kesinlikle çok kaliteli bir oyuncu. Ama Calyx'in benim gözümde problemleri var. Tamamen koç bakış açısından söylüyorum. Şimdi takımın hiyerarşisi nasıl bir üstünlükte? MAJ3R'in bir abiliği var. Öte yandan XANTARES ve Woxic gibi iki güçlü kişilik var. Sıfırdan gelen daha e, görece sessiz olan bir Wicadia'mız var. Rookie'miz var. Hala da rookie diyorum. Daha ilk yılı. Hani ilk yılı değil aslında resmi olarak da tier bir seviyesine yakın durumlardaki ilk yılı diyelim. Ee, öte yandan çok pasif, her ne kadar çok büyük bir tecrübeye sahip olsa da elinde oyunculuğun başından sonuna kadar her zaman daha pasif bir karakter olan Calyx var. Burak gibi bir karakter var. Şimdi takım içerisindeki hiyerarşide kendini belli eden oyuncular var, kendini daha az belli eden oyuncular var. Bence Wicadia'nın da aradan sıyrılmasının en büyük sebebi ve en büyük bahanesi bence bu muhabbetlerdeki hiçbir zaman değişiklik olarak düşünülmemesi. Hem firepower açısından bence inanılmaz güçlü bir aim'e sahip olması hem de gelişime açık olabilecek bir oyuncu olması. Çünkü ben salak saçma yorumlar okudum. İşte Calyx'ten önce Wicadia'ya gitmeliydi, o zaten rookie olarak geldi. Madem Jota rookie'ye izin veriyorsunuz, iki rookie oynamayalım tarzında salak saçma yorumlar okudum. Ve harbiden sinirim bozuldu. Ve e, Tier bir seviyesinde bir takımın böyle taraftarların bile böyle düşünmemesi gerekiyor benim gözümde. Birazcık ilginç hissettirdi. Ama hani düşündüğüm zaman bu kadar insanın arasında Buğra'nın bu sessizliğinin de bence Buğra'ya verdiği, Calyx'e verdiği bir eksisi olmuştur diye düşünüyorum. Calyx resmi olarak benchlendi. Yani şu anda yedek bir durumda duruyor fakat takımlar tarafından satın alınabilir bir durumda duruyor. Ve sizlere şunu kendimce çok net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Calyx'in karakteristikliği ve oyun içindeki oynayışı herhangi bir Türk, hatta ve hatta Rus takımındansa ortalama olarak muazzam bir Avrupa C S'sine uygun bir oyuncu benim gözümde. Ve umuyorum ki iki bin yirmi beşte Calyx'i güzel bir Avrupa takımında görür. Satılır. Hem Eternal Fire bonservis olarak bir avantaj elde eder. Hem hala da bence oyuna isteği olabilecek bir oyuncu. Oyuna küsülmemiş olur. Ve benim tek dileğim ciddi anlamda Calyx'in interest olduğu, yani hem Calyx tarafından istenilen hem de başka bir partinin Calyx istediği durumda Eternal Fire'ın salak saçma bonservis bedelleri iste, istememesi ve güzel bir şekilde göndermesi oyuncuyu. Oyuncu yapabilecekleri en doğru şey bu olur arkadaşlar. Benim gözümdeki e-spordaki en büyük doğru budur. Oyuncuyu kullanmıyorsanız her ne kadar oyuncunun hakkı nedir ne değildir orası Eternal Fire'ın kendi bileceği iş. Fakat oyuncu gitmeyi istediği an oyuncuyu tutmak oyuncunun hakkına girilir. Ve bunu hiçbir yönetimin yapması benim gözümde maddi olarak e, doğru bir planlama olabilmesine dahilinde oyuncuyu oyuna küstürmek çok daha büyük bir ayıptır ve hak yenilir. Benim gözümdeki fikir budur. Umuyorum ki özellikle şu anda transfer pazarı varken çok büyük dominant karakterlerin olmadığı, birazcık daha e, takımın özel olarak tecrübe ihtiyacı olan stabil bir oyuncuya sahip olan bir takımın stabil oyuncu bir alım e, gereken bir takımın Calyx'i almasını ben çok fazla isterim. Çünkü dediğim gibi bence Calyx gibi bir oyuncu birazcık daha pasif, agresifliğini çok göstermeyen, evet abi deyip kenara çekilip egosunu e, oyuna hatta ve hatta uzaktan konuşmamız gerekirse takım arkadaşlarını çok fazla yansıtmayan bir karaktere benziyor Calyx. Hani e, Xantares'e, Woxic'e baktığım zaman bunu görebiliyorum. Çünkü hani çok büyük isimler. Calyx'in yanında çok büyük isimler. Top yirmi isimler bunlar. Hem Woxic'in hem de Xantares'in daha önceden top yirmi yaptığını düşünmemiz gerekirse, Tier bir orglarda yıllar boyunca oynadıklarını düşünmemiz gerekirse, doğal olarak bu kadar dominant isimlerin yanında Calyx gibi bir karakterin daha aşağıda olup herhangi bir e, kötü bir durumda ilk başta gemiden atılacak kişi olması çok normaldir zaten. Bu her e-spor takımında aynıdır, her futbolda, her spor işinin aynıdır. Ve hani durum da böyle olunca umuyorum ki Avrupa C S'sine çok iyi adapte olabilecek bir oyuncu. Karakteristik olarak da ben şahsen öyle düşünüyorum. Ve onun bu sessizliği, pasifliği ve sakinliğini bence Avrupa'daki belli başlı takımların inanılmaz kullanabileceğini düşünüyorum. Özellikle de şu anda çatır çatır Tier bir ta- takımlarından e, transferler yapıyorlar. Hani bunun en büyük örneği Falcons ki Falcons konusunda belki ayrı bir video yaparız. Falcons ve Heroic'in üstüne özel olarak durduğumuz bir video yaparız. Ama Falcons, Heroic gibi Tier birde olmak isteyen takımların inanılmaz transfer bütçeleri var ve Bunlarla birlikte Türkiye orgundan bir oyuncuyu almak inanın bana herhangi bir Avrupa takımından veya Amerika orgundan alınabilecek en ucuz şeylerden bir tanesidir. Öte yandan Avrupa dışında kesinlikle ve kesinlikle Avrupa'da Tier iki oynanacağına Amerika'da Tier bir oynanılabileceğine de inanıyorum. Ve hani şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Calyx'i nereye yakıştırıyorum diye soracak olursanız özellikle Amerika'da katılır mısınız katılmaz mısınız bilmem ama ben Wild, e, Wildcard'a inanılmaz bir şekilde yakıştırabileceğimi de net bir şekilde söylerim. N A'de gözüm kapalı bir şekilde Calyx'i bir yer transfer yapacak olsa ve hiç şaşırmayacak olsam Wildcard'ın hiç şaşırmayacağımdan net bir şekilde de emin olabilirim. Çünkü Wildcard'ın yanlış bilmiyorsam oyuncularından bir tanesini e, ya N I P ya da Heroic istiyor. Onun dışında İsveçli olandı yanlış bilmiyorsam. Ve onun üstüne zaten sadece üç tane oyuncuyla devam edecekler şu anki beşli kadronun ve Calyx Rifler gibi oynadığı için çoğu role adapte olabilecek de bir oyuncu ve genel olarak Rifle olarak da çoğu takıma gidebilecek de bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Öte yandan Calyx kısmını kapatırsak ve birazcık da jottaaa hakkında konuşmak gerekirsek jottaaa nasıl bir oyuncudur, nedir, ne değildir? Ee, jottaaa benim gözümde şahsen başarılı bir oyuncu. Ve jottaa'nın en büyük avantajı şu oldu. Eternal Fire Akademi'den çıkan bir oyuncu bilmiş olduğunuz üzere ve kendini kanıtlaması için oynamadığı için, yani akademinin çok büyük bir olayı yok şu an. C S Akademi takımların çok büyük bir olayı yok. Dürüst olmam gerekirse. Sangal'a gitti kiralık olarak. Sangal'dan geldi. Ee, Sangal'ın herhangi bir satın alma opsiyonu tarzındaki herhangi bir şeyi yoktu. Kontratı biter bitmez, kiralık sözleşmesi biter bitmez Eternal Fire'a dönecekti. Yanlış bilmiyorsam jottaa'nın e, Avrupa'dan isteyen takımları vardı. Fakat ne oldu da Eternal Fire'ı satmayı istemedi veya satmayı düşündüler de Calyx'i değiştirmek istedikleri için ve Calyx seviyesini başka bir Türk oyuncu, jottaaa haricinde başka bir Türk oyuncu olmadığı için mi değiştirilmek istenmedi? Bunlar çok büyük soru işaretleri dürüst olmam gerekirse. Çünkü full dürüstlükle konuşalım. Benim gözümde jottaa'nın bonservis bedeli Calyx'in bonservis bedelinden daha fazla. Ve bu mantıkla da düşünmemiz gerekirse jottaa'yı satmak aslında maddi açılardan daha mantıklı. Özellikle Macaristan taşınmak gibi büyük bir harcama yapan Eternal Fire son majörü kaçırmış ve oyuncu maaşları olsun, primler, bonuslar olsun ödemekte zorlandığını düşünmüyorum elbette. Ama yılda iki majör varken sadece birisine katılabilmek doğal olarak maddi olarak belli başlı eksilere yarıyor. Daha önceden bunun en büyük olayını Heroic'te gördük. Ta ki Heroic e, üçlü kadrosunu Dexter Law, e, kyxsan artı bir de Nerds olması lazım. Hepsini altı milyon dolara satmadan önce e, bunlardan da Heroic'in de belli başlı maddi problemleri vardı. Onun dışında araya ufak bir şekilde de reklamımıza girelim. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere hala da yılbaşı özel indirimlerini kullanıyor arkadaşlar. Skins Monkey de LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza beş dolar varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bununla birlikte kalmadan gene e, buradaki banner'a tıklayarak ilk gelişinizde ücretsiz bir şekilde bakiye, skin veyahut deposit bonus kazanabilirsiniz. Bu yetmediyse Santas Raffle kısmına gelip Ee, buradan her gün katılabileceğiniz beleş çekilişe gelebilirsiniz. Burada sizlere biletler, skinler, depozit bonuslar verebiliyor ve bilet kazanırsanız da biletlerinizi burada görebiliyorsunuz ve burada elli üç biletim var. Tam tamına bir gün on iki saat sonra buradaki çekiliş sonuçlanacak ve buradaki on üç itemden bir tanesi yakalama şansına sahip olacağım. SkinsMonkey bilmiş olduğunuz üzere zaten global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. iki yıllık sponsorumuz, sadece benim değil bir sürü kanalının sponsoru. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda kendilerine görebilirsiniz. Şimdi Jota ile Burak'ın arasında, Calyx'in arasında çok büyük bir fark var. Şimdi bunu sadece istatistik olarak konuşacağım. İki tane istatistik göstereceğim ve aralarında inanıyorum ki bir şey fark edeceksiniz. Ama bunu sadece benim özel olarak göstermemem lazım. Bunu sizin de fark edebilmeniz lazım. Şimdi buradaki ortalama olarak bir istatistiklerinize bakalım. Son üç ayın da oynadığı on yedi map'e bakalım ve burada gene son üç ayda oynanan yirmi üç map'e bakalım. Ve burada aynı şekilde sadece son üç aya değil genel olarak istatistiklere baktığımız zaman da ilgimizi çeken burada belli başlı rakamlar var. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere kesinlikle ve kesinlikle eğer burada sadece firepower farkını görmüyorsanız çok büyük bir probleminiz var. Ciddi anlamda çok büyük bir probleminiz var ve istatistik okumaktan bir bokumu anlamıyorsunuz. Ve bunu fark etmek zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Doğruya doğru konuşmamız gerekirse. Jota'nın buradaki transferi Avrupalılar tarafından ne kadar fazla övülüyorsa Türkler tarafından bir o kadar da fazla sövülüyor. Ben bizim taraftarı anlamıyorum. Full dürüstlükle söyleyeyim. Şunu yaparsınız, bunu yaparsınız, şu yanlıştır, bu yanlıştır, yok işte Vancon yok, Sanvita daha önceden söz vermiş, böyle değişiklikler olmayacak falan filan diye. Arkadaşlar bu bir spor, bu bir sporun öte yanı, bu bir business, bu bir iş ve bu işin içine para yatırıp para kazanamayacaksınız, yapmanızın bir anlamı yok. Demek ki Calyx işin sonucunda mantıksız bir karar olacaktı ki değiştiriyorlar. İnanın bana benden de sizden de çok daha sektöre hakim insanlar çalışıyor arka planda. Özellikle C S konusunda konuşmam gerekirse. Çünkü Eternal Fire'ın LoL konusunda eleştirebileceğim bir sürü şey var. League of Legends sahnesine giriyorlar. Kadrosu resmi olarak duyurursun. O konuda ben zaten hoş olmayan bir eleştiri videosu yapacağım. Çünkü hoşuma gitmeyen çok fazla nokta duydum. Ama markayı zedelememek adına, kimsenin ee, markasını zedelememek adına hiçbir şey demiyorum. Daha resmi olarak duyurulsun, onu o ara konuşuruz. Özellikle isteyen varsa LoL Eternal Fire hakkında konuşmamı seve seve yaparız zaten. Ee, dürüst olmam gerekirse yabancıların özellikle yorumlarını okudum ve yabancıların hepsi neredeyse üç aşağı beş yukarı benimle aynı fikirde. Evet, Sangal'la Eternal Fire aynı takım değil. Evet, Jota belki de Eternal Fire'a geldiği zaman Firepower yüz üstünden seksen bir oyuncu olmayacak ama yüz üstünden altmış dokuz da bir oyuncu olmayacak doğruya doğru konuşmamız gerekirse.
Bence zamanında e, ilk başlarda X-Flood'un X-Flood demişim, çok özür dilerim. Wikidia'nın ilk transferi hakkında konuşmuştuk ve ben şahsen takım içerisinde uyumu sağlayabilirse çok iyi bir aim olduğundan bahsetmiştim. Ve ona rağmen çok fazla maçın izlemediğimi ve özel olarak da çok emin olmadığım bir isim olduğundan bahsetmiştim. Fakat Jotta konusunda neredeyse bir yıldır izliyoruz. Sadece ben değil, büyük bir çoğunluk izliyor neredeyse bir yıldır. Ve bununla da birlikte şahsen Jotta'nın çok rahat tier bir kapasitede oynayabileceğine inanıyorum. Ki inanın bana, eğer Jotta tier bir kapasitesinde olmasaydı Avrupa'da o teklifi yapan takımlar da etmezdi. Diyelim ki Eternal Fire hiçbir bok bilmiyor. Diyelim ki Van Con, Samvit'e, arka taraftaki Fabre, tüm bu staff kısmı hata yapıyor. E bu adamlar geri zekalı değil ki Avrupa'dan teklif alıyor, değil mi? Hani birazcık da kafayı çalıştırmak gerekiyor böyle durumlarda. Ben hamleyi tamamen doğru buluyorum. Bence güzel bir hamle. Sadece istatistiksel olarak konuşmak gerekirse de daha iyi bir artı yakalayabileceğine inanıyorum. Çünkü Sangal kötü bir yıl geçirmedi. Ve Sangal bunları yaparken beş Türk değil, İngilizce bir altyapıyla yaptılar. Ve beş Türk'ün de iletişim konusunda her ne kadar Majer'in tweetleri çok Türkçe olmasa da, e, kaptanımızın tweetleri çok Türkçe <laughs> olamasa da, olamasa da diyelim daha doğru olsun. Doğal olarak iletişim de daha rahat olacak. Doğal olarak çok daha profesyonel bir ortamda belki de daha iyi bir maaşa daha büyük bir istekle yer alacak Jotta. Ve bu yüzden de daha mantıklı olabileceğine inanıyorum. Çünkü e, zaten Calyx bir rifler'dı. Jotta da bir rifler ve pozisyon tam tamına doğru bir rolle doldurulmuş olacak. Zorlama bir rolle doldurulmuş olmayacak. Ve bununla da birlikte güzel olabileceğine ben şahsen inanıyorum. Tabii ki de olur olmaz buralar tartışılır. Bunu üç ay sonra altı ay sonra fikirlerimi değiştirmiş bir şekilde görebilirim. Fakat son olarak şunu diyeceğim. Doğru bir adaptasyonda off season süresi yeterince var. Majörlere yeteri kadar bir süre var. Ve doğru bir adaptasyonla birlikte Jotta takıma Calyx'ten daha iyi oturulabilir. Gene tekrardan hatırlatayım. Benim tek isteğim şey Calyx'in cüzi bir e, bonservisle güzel tier bir bir takıma gitmesi. Ben yine diyorum Wildcard'a çok yakıştırırım. Kesinlikle ve kesinlikle Wildcard'a çok yakıştırırım ama herhangi bir tier bir buçuk diyebileceğimiz çoğu Avrupa takımında da Calyx'in oturabileceğini ve güzel bir performans sağlayabileceğini ve özellikle ve özellikle Eternal Fire'dan daha da fazla parlayabileceğini inanıyorum. Çünkü önünüzde ee, örnek verelim. Sadece Xantares, Woxic'ten bahsetmeyeyim. Önünüzde Ropz var. Önünüzde geliyor manyak e, Dexter var. Önünüzde ZywOo var. Böyle elemanların önünde parlamanız da çok zor. Ama daha ortalama bir takıma gittiğiniz zaman parlamanız, kendini göstermeniz, hatta ve hatta oyuna karşı özel bir isteğe sahip olmanız daha da fazla artabilir. Ve bence e, Sangal'ın da en büyük avantajı bu yıl içerisinde buydu. Çünkü X-Flood'un önderliğinde bir kadroydu diyebiliriz Sangal için. Ve yabancılarla birlikte bence çok güzel bir artı söyledi. Ve Sangal'ın zaten İyi bir performansı var. Zaten iyi bir performansı olmasaydı sözde teorilere göre Heroic'in üç tane Sangal'dan transfer yapmayı düşün, <laughs> e, düşünmezdi diyebiliriz. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Bence Eternal Fire, Jota ve Calyx durumlarını iyi anlattık. Ben Calyx'i bol şans diliyorum. Lütfen görelim. Lütfen Tier birde görelim. Amerika olur, Avrupa olur, umurumda değil. Ben görmek isterim. Sadece para için salak saçma Asya R M R'larına katılacak takımları seçmesin. Bu beni mutlu eder. Ve e, Eternal Fire'da herhangi bir transferi baltalamamış olur. Trabzonspor'un Abdülkadir Ömür'e yaptığını yapmasın. Gerekirse salsın. O beni çok mutlu eder. E-spor'da buna benzer çok büyük hikayeler var. Duysanız inanamazsınız. Jota'ya çok büyük başarılar diliyorum. Çok hype'lıyım. E, Wikidi'nin gelişinde hiç hype'lı değildim. O yüzden performansı bana bir böyle bir wow dedirtmişti. Ama Jota için hype'ım var. Doğruya doğru konuşalım. Objektif olmam gerektiği kadar da konuşalım. Umuyorum ki güzel bir adaptasyon geçirir ve rahat rahat izleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Daha sıkça video atmaya çalışacağım. Ama size zahmet olmazsa abone olalım. E, videoya like atalım. Mesela şu iki videodaki istatistikten sonra video çekecek vaktim vardı ama video çekesim gelmedi. Doğruya doğru konuşmak gerekirse. Neyse. Bir sonraki videoda görüşelim. Dikkat edin kendinize. Hoşçakalın. İyi yıllar diliyorum ve umarım ki iki bin yirmi beş yılınız muazzam geçer. Görüşürüz. Bay bay.